Değerli Başkanım, sizden aldığımız feyizle oda olarak yılın 365 günü gece gündüz demeden çalışmayı, üretmeyi, ülkemize ve insanımıza kazandırmayı düstur edindik. Önceliğimiz insanımız, üyelerimizi ve sektörlerimizi, onların mesleki ve kişisel gelişimlerini hızlandırmak için tüm imkanlarımızı seferber ettik. 130'un üzerinde farklı konuda kişisel ve mesleki eğitimler düzenledik. Girişimcilik eğitimini çok önemsedik. Uzman kaynakçılık kursları, ısı, su, nem, ses yalıtım kursları, aynı zamanda TOBB Meybem ile ikinci el oto alım satım ve kiralama ile gayrimenkul danışmanlığı, mesleki yeterlilik belgelendirmelerini, e-ticaret eğitimleri, moda ve tasarım eğitimleri, ihracata yönelik dijital pazarlama eğitimleri, aynı zamanda iş İngilizcesi ve Almancası kursları düzenledik. Sadece iş ve işlemleri takip eden bir kurum olma mahiyetinden sıyrılıp 7 gün 24 saat sosyal sorumluluk bilinciyle çalışan bir oda haline geldik. Günlük mesai bitse de kurslarımız akşam her gün devam ediyor. İnsanımızı işinden gücünden alıkoymadan herkesin haftanın her günü bu kurslarımıza katılabileceği şekilde çeşitli programlar düzenliyoruz. TOBB'a bağlı A sınıfı mükemmel seviye akredite oda statüsünde olmamızın hakkını vermeye ekibimizle beraber çalışıyoruz. Üyelerimizi Türkiye'de KOSGEB desteğiyle yurt içi ve yurt dışı fuarlara götüren odaların en başında geliyoruz. 2019'da 617 tane üyemizi dünyanın dört bir tarafına taşıdık. İnşallah önümüzdeki bu ay Haziran'da da yine Almanya'da gerçekleştireceğimiz Heimtex fuarına 100'e yakın Denizli'de firmamızı götüreceğiz. Sayın Başkanıma ben burada sizlerin huzurunda canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Pandemi sürecinde değerli dostlar şunu iyi bilesiniz. Bizim 138 konu biliyorsunuz üyelerimizden geldi. Sayın Başkanım, bu ekibimizle Denizli'nin çalmadık, kapı bırakmadık. 1700 tane esnafımızı bizzat ziyaret edip, istişare edip konularını, sorunlarını ele alıp ve bunların tamamını da size gönderdik ve size de Denizli Ticaret Odası büyük ailesi olarak sorunlara en hızlı şekilde eğilip sorunlarımızı çözme noktasında gayretinizi ve emeğinizi biliyoruz. Yakından takip de ediyoruz. Onun için Buraya, Denizli'mize ve ticaret odamıza yapmış olduğunuz ziyaret bizleri son derece onurlandırdı. Çok memnun olduk. Bize vermiş olduğunuz güç ve destekten dolayı şahsım, Ticaret Odası ailesi ve şehrim adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Değerli.